Öyküm merhaba.
Merhaba.
Şimdi bisikletin güzelmiş ya senin. Anlat bakayım bir tane bisikletini.
Kim aldı biliyor musun?
Kim aldı?
Ahmet dedem.
Peki anlat bakalım şimdi bisikletin hangi renk? Neyi varmış burada?
Bak burada arabası var, kırmızı şeyi var.
Evet.
Şöyle. Bak.
Hmm, sen sürüyor musun sürekli bisikletini?
Evet, seviyoruz gerçekten.
Tamam, bir tane sür bakalım. Hadi bir tane sürelim bisikletini arkadaşlar.
Bu yaya dur dersen bu duyuyor. Şöyle.
Ya onun adı fren öyle mi?
Evet, yani.
Bas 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 bas.
Dur.
Wow, durdu mu Öyküm?
Evet, durdu bak. Şöyle yapıyor.
Wow, öyle. Yani pedallar çevirince sürüyorsun.
Evet.
Öyküm bisikletin arkasında puset varmış ya. Bakalım mı? Wow, orada şurada göz varmış.
Nerede?
Gel.
Bak.
Arka tarafta puseti var Öyküm'ün.
Evet.
Burada özel şeyleri... Aha! Buraya ne koydun sen ya?
<laughs> Çok hayata yemişim.
Öyküm çikolata yemişsin, çikolata kağıdını koymuşsun.
<laughs>
Bunu çöpe koyulur.
Bir şey diyeceğim arkadaşım.
Hı. Aç bakalım şunu çöpe. Çöp nerede var?
Dur arkadaşım.
Ne söyleyeceksin arkadaşlarına, söyle bakalım.
Arkadaşlar, unutmayın.
Hı.
Hadi beni izleyin.
Ama buradan çıkamazsın Öyküm. Burası dik. Dik bir yokuş burası. Çıkabilecek misin? Öyküm zorluyor. Öyküm zorluyor. Öyküm destek almaya çalışıyor. Destek edeyim mi Öyküm? Yardım edeyim mi?
Hayır.
Bence yardım edeyim ben sana ya. Öyküm arkadan itmeye çalışıyor bisikletini arkadaşlar. Kırmızı bisikletini. Evet, arkadan iterekten çıkarıyor. Öyküm çıkarıyor. Öyküm ne yapmayı planlıyorsun onunla? Aha. Ne oldu? Ha, oradan ineceksin sen öyle mi? Ama çok tehlikeli, ben sana söyleyeyim Öyküm.
Çok iyi.
Evet. Bas Öyküm. Bence yardım edeyim ya.
Evet.
Arkadaşlar ben yardım ediyorum Öyküm'e. Yoksa çıkamayacak.
Çevirmen lazım direksiyonu Öyküm. Çevir çevir çevir. Evet. Çok iyisin Öyküm. Çok çevirdin. Bas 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 bas. Gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Öyküm ve merdivenlerin yukarısına ulaşmış oldu. Öykümcüğüm ne diyorsun? Öyküm burası neresi ya?
Arkadaşlar.
Biz buraya niye geldik?
Bu okul bahçesi.
Okul bahçesi. Arkadaşlar şöyle okul bahçesini size göstereyim. Burası bir okul bahçesi. Ve biz burada oynamaya geldik.
Burada da kapı var bak. Burası tilkimiş. Elim acıdı benim.
Neresi kilitli?
Burası.
Ha şu kapı kilitli. Hmm, peki sen nereden girdin?
Burası tilki değil ki bak.
Aa, evet şuradan girmişiz. Evet.
Hadi dayı çıkayım.
Hadi bakalım nereden ineceksin?
Burada.
Öyküm okul bahçesinde sayılar var. Bir tane sayılara bakalım mı?
Evet hadi bakalım.
Güzel boyalar yapmışlar. Gel gel bisikletinle in gel. Gel bisikletle inelim öyle gidelim. Öyküm'ün kırmızı bisikleti. Ama bak çok dikkatliyim. Bak burası fren yapmak zorundasın. Yoksa çarparsın. Burada yardım edeceğim ben sana, tamam mı Öyküm? Dur ben önden gidiyorum. Bekle. Gel.
Oo!
Oho. Oo. Dur tekrar önden gidiyorum. Yoksa çarparsın. Dikkat et. <laughs> Bekle. Dur bir tekrar gitmem lazım. Hazır mısın?
Sen beni tutma.
Tutmazsam gidersin ama.
Gideceğim.
Tamam gel hadi.
Ay sen çekil.
Tamam çekiyorum hadi. Tamam. Öyküm geliyor arkadaşlar. Hazır mısınız? Öyküm geliyor. Öyküm. Ve indi. Öykümcüğüm hoş geldin. Ne konuşmak istersin arkadaşlarına?
Yemeği unutmayın. Hadi yazıyı öğreneyim.
Hadi yazıları öğreneceğiz bakalım. Wow, burada ne var Öyküm?
Tek tek var.
Tamam, sayıları say bakalım neler varmış.
Bir, iki, üç, dört, beş, beş, altı, yedi,
Hayır o beş değildi. Evet. Yavaş.
sekiz,
Tamam. dokuz hangisi?
Ne? Dokuz.
dokuz yanında işte aşkım. Evet.
Dokuz.
dokuz, on. Sırayla hadi.
On.
Evet.
On bir.
Evet.
On iki.
Evet.
On üç.
Evet.
On dört. Biz on dörtüyüz.
Peki şu hangisiymiş? Mavi renk olan. Hangi, hangi sayı?
On beş.
Aferin. Alkışla bakayım. Gel şuna bakalım bir tane.
Ah.
Bu neymiş?
Bir, iki, üç,
Evet, yavaş.
dört,
Evet.
beş, altı.
Evet. Renkleri söyle bakalım, gel.
Tamam. Kırmızı, yeşil, mavi,
Hayır. Evet.
sarı,
Evet.
mor,
Evet. Turuncu.
turuncu.
İngilizcesini biliyor musun?
Evet.
Söyle, söyle bakalım.
Red, red, siyah,
Evet. Green.
yellow, blue,
Yellow. Blue. Purple.
purple,
Orange.
orange,
Aferin sana. Hmm.
yeşil, mavi.
Buralar neymiş Öyküm ya?
Aa,
Orada ne gördün?
ben bunu gördüm.
Geliyorum, bekle. Arkadaşlar Öyküm yine bir şey buldu.
Bir,
Bakıyoruz neymiş.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Tamam. Arkandan ben de geliyorum. Öyküm. Ben de geldim. <laughs> Oo, Öyküm burada kocaman bir saha varmış. Bak şurada. Ne sahası Öyküm bu? Mavi bir saha. Bu neymiş ya Öyküm?
Ben heykeli sayacağım.
Ne yapacaksın? Ha, renkler var orada. Aa Öyküm şurada farklı bir şey var, gel. Gel bak şuradakilere bakalım.
Nerede farklı bir şey var?
Bak şurada ayak izleri var, gördün mü? Gel gel şurada. Bak şurada.
Nerede bakayım?
Bakayım nerede?
Evet, burada ayak izleri var.
Evet.
Gel ben seni takip ediyorum hadi. Bak şey yapacağız Öyküm. Ee, çizgilerden gideceğiz, tamam mı? Bak sen ben istersen tamam sen devam et. Ben, ben seni takip ediyorum.
Dur bir daha.
Tamam hadi bakalım. Bence zıplayarak gitmen lazım Öyküm. Zıpla.
Tamam bir daha.
Evet, yandan evet. Tekrar yandan. Yavaş, sakin ol. Çok şey yapmana gerek yok. Onlar çok büyükler için. Evet. Tamam.
Siyah.
Şimdi burada tek ayak. Hazır mısın? Diğer bak, diğer ayağın. Hayır hayır. İlk önce sol ayağın. Sol hangisi Öyküm? Hayır, diğeri sol. Evet. Bire sol koy. Diğerine sağ koyacaksın. Hah, evet öyle. Evet arkadaşlar, Öyküm yarışıyor. Öyküm hızlı gidiyor. Zıplama zamanı. Öyküm tek ayak, tek ayak, tek ayak zıplıyorsun. Tek ayak, tek ayak, tek ayak hadi. Hızlı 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 hızlı. Evet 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 evet. Evet, çizgileri bozmadan çizgileri basarak gidiyorsun. Çizgilere basarak gidiyorsun. Öyküm hızlı gidiyor. Öyküm hızlı gidiyor. Öyküm başaracak. Ve kazanan Öyküm. Çak. Aferin sana. Arkadaşlar biz dondurma almaya gidiyoruz. Rengarenk dondurma. Öyküm bay bay yapalım mı?
Evet.
Hadi gel. Söylemek istediğin bir şey var mı arkadaşlarına?
Burayı unutmayın arkadaşlar.
Bay bay yap Öyküm.
Bye bye.
Öpücük at.